Özelliği ve eklemedeki
Güzel, çok güzel, hamdolsun.
Zor mu meslek, nasıl?
Yok. Çalışan insana zor değil. Çalışmayı seviyorum, üretmeyi de seviyorum. Ben burada çalışmasam zaten köye gidip köyde çalışıp üretiyorum yani.
Artık bunlar bayanlar da bizde var.
Evet.
Hiçbir bayanın yapamayacağı iş yoktur. Yeter ki istesin. İstekli olsun yani. Ne bileyim, biz çalışmayı seven insanlarız. Ormana gitmiş insanlarız. Bu iş bize zor gelmiyor.
Evet, genelde.
Genelde ne biz ağaç işi yapıyoruz.
Evet.
He, makineye veriyorum burada. Bir meslek sahibi olduk biz bunun sayesinde yani. Çocukluğumda bir hevesim vardı. Nevzat Bey'imiz de sağ olsun patronumuz bize bu imkanı sundu. Biz de bu işi severek yapıyoruz yani.
Burayı hem kendi iş yerimiz hem bizler de çalışanız. Bayanlar bize rakip değil, hani işimizi kolaylaştıran ve aynı zamanda erkekler gibi iş yapabilen bir kitle. Hani hem evde hem de gerçek hayatımızda erkeklerin yapabildiği işleri yapabilecek potansiyelde bir kadınlar. Ben rakip olarak görmüyorum. Ellerinden her iş gelebilen birer erkeklerden üstün varlık olarak görüyorum.
İlyas Bey!
Artvin'in değerli ladin, göknar ve sarıçamlarını bu tesiste işleyerek gerek il dışına gerek ülke dışına gönderiyoruz. Biçkinin yanı sıra fırın, kurutma işlemleri, ısıl işlem, rendeleme, ekleme, finger join işi bölgemize ayından zeyine hizmet vermekteyiz. Takriben 35'e yakın çalışanımız var. Bunların %30-35'i bayan, diğerleri erkek mesai arkadaşlarımız. İşini düzgün yaptığın sürece pazar var. Bizim ürettiğimiz malın en az %50'si Orta Doğu'ya, %15-20'si İzmir ve Tekirdağ serbest bölge üzerinden Avrupa'ya, Euro bölgesine geçiyor. Yine yurt içinde de en nitelikli dediğimiz kapı sereni, finger joint sereni de çünkü ham maddesi Artvin ladinleri çok uygun. Burada üretiyoruz.
Bölgedeki ağacın en yüksek katma değerini sağlayarak yurt içine ve yurt dışına bunun sevkiyatını gerçekleştirmek için burada gayretli bir mücadele veriyoruz. Yani burada Artvin'in gerçek manada mükemmel bir köknar ve ladini var. Ben buralı olmamama rağmen ben burada bu yatırımı Nevzat Bey'le birlikte zaten ortak bir yatırım yaptık. Yani bölgenin ağacı çok kıymetli. Değerinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Kapı sereni ürettiğimiz noktada kadınların ince motoru daha hassas olduğu için bu sektörde, yani kapı sereninde ekseri daha çok kadınlar bu sektörde çalışıyor. Ayrıyetten bölgede de kadınların böyle bir istihdam yapması bize tabii ki gurur veriyor. Yani bizi onurlandırıyor.